Bu görüntüde ne varın 48. bölümünde apikale yakın bir parasternal kısa eksen görüntü var. Bu bir dilate kardiyomiyopatili hasta. Gördüğünüz gibi sanki sol ventrikül yalnızca sallanıyor gibi, önemli bir merkeze yaklaşma ya da duvarlarda kalınlaşma hareketi göremiyoruz. Şurada bir yapı var. Bu sol ventriküle destek cihazı takılmış bir hastanın görüntüsü. Ama ayrıca farklı bir şey var. Onun için şu bir başka hastaya ait görüntüyü de koydum buraya. Bakın bir başka hastada şu apex'e yerleştirilmiş sol ventrikül destek cihazının inflow kanülü. Oysa burada gördüğünüz gibi bu inflow kanülün çevresinde ayrıca bir yapı daha görünüyor. Stente benzer bir yapı. İşte bu hasta aslında önemli aort yetersizliği sebebiyle aortasına perkütan yerleştirilmiş aort kapağı olan ama o yeterince kalsifik olmadığı için yerleştirildiği bölüm tümüyle sol ventrikülün içerisine prolabe olup yer değiştiren kapağın görüntüsü ve gidiyor sol ventrikül destek cihazının inflow kanülüne takılıyor cihaz. Bakın şu da uzun eksen görüntünün aortik sol ventrikül bölümünün büyütülmüş hali. Stentli yapıyı görüyoruz. İçinde de destek cihazının inflow kanülü görünüyor. Sol ventrikül destek cihazlarını bir kez hatırlatmak için şu aslında parasternal uzun eksen bir görüntüydü. Ben onu apex aşağı gelecek şekilde döndürdüm. Nasıl yerleştiriliyor? Sol ventrikülün apikal bölgesine ucunda bir motoru bulunan bir inflow kanülü yerleştiriliyor ve sol ventrikülün ejeksiyon fraksiyonu çok düşük olduğu için bu hastalar tüm medikasyonları almalarına rağmen bir türlü hospitalizasyonları bitmeyen, sürekli hospitalize olan kalp yetmezliği hastaları. Assist device yerleştiriliyor. Sol ventrikülün içerisindeki kan bu inflow kanülü tarafından tümüyle emiliyor ve bir graft aracılığıyla aortaya, asendan aortanın belli bir yerine outflow kanülüyle buraya kan verilmiş oluyor. Yani dolayısıyla sol ventrikül burada Bir yerde bypass edilmiş oluyor. Onun görevini bu motor, yani sol ventrikül destek cihazı yapıyor. İşte tabii ki aort yetersizliği olması bu hastalarda hiç istenmeyen bir şey. Düşünecek olursak inflow kanülü tümüyle kanı emdi. Sonra outflow kanülü aracılığıyla aortaya verdi. Vücuda gidemeden henüz kan tümüyle aort yetersizliği, yani aort kapağı iyi kapanmadığı için sol ventriküle tekrar döndü. Yani tümüyle bir kısa devre oluşuyor gibi düşünebiliriz. Bu durumda da tabii ki taktığımız sol ventrikül assist device'ı görevini yapamamış olacaktır.